Arkadaşlar, ben Dağlar. Bugün sizlerle birlikte WWE şampiyon oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoda <coughs> facecam yok. Hemen isterseniz direkt şey yapalım. Savaşlarımıza başlayalım. Altana'yı yenmek için, boss olan Altana'yı yenmek için <coughs> öncelikle ben bunu yapayım. Bu daha güçlüymüş. Bu herif daha güçlüymüş. Baba Battle diyeceğim. NTX. Onu yapabiliyorum, o da o yetmiyor. Neyse, o zaman onu biz daha sonra yaparız arkadaşlar. <coughs> Adam seçeceğiz. Hadi John Cena ile hadi bakalım. Az önce şeyle Roman'la maç yaptık. Onun için şey yapmadı. Biz de John Cena ile yaparız. Evet. John Cena hemen oyunun başında geldi. Bir maç yendim. İlk maçtı o da. John Cena da o zaman benim adamım oldu işte. John Cena ve abi John Cena'nın canına bak sen. Şöyle yaptık. Adama 69'luk vurduk. <coughs> İyi de benim canım daha çok. O zaman şöyle yapacağız bakın. Durun. Hemen şimdi şey arıyorum. Hadi yap şunu yap. E bakın ikili vurduk 225. Ula John. Bu arada adamın adı John, soyadı Cena. Atıyorum bu arada beyler, yani belki öyle olmayabilir. Onun için hiç bana bakmayın. Uf. Abi John Cena'ya bak sen. Dur lan, hemen öyle vurma, hemen öyle vurma, hemen öyle yenme. Hayır. Heh, tamam. Ben ona direkt şeyle alacağım. Bakın hangisini atalım. Hadi bunu attım. Hadi. John Cena man. <laughs> Abi omzunu şuraya silkti. Ondan sonra şey attı. Hadi ardına bir tane daha füze diyorum. Artı olarak da şunu yapıyorum. Hey. Ama olmadı. O da bana bir şey kullandı ama etki etmedi. Çünkü onun bir hamle daha yapsam ölecek. Oha, üst üste yaptı. Al sana da bunu yaptım lan, hadi. Hadi görüşürüz. Ok. Evet. Kullan. Hadi. Öyle mi bak. Tamam.
Abi herife vurduğum kadar geri geldi lan. Ama John Cena'ya vermeyeceksin. Hemen tak. <laughs> Evet. Abi herife baksana, kafa çakıyor direkt. Adam direkt şey kullandı ama bende 2000 can var reis. Olmaz o. Ne kadar vursan da etki etmez. Direkt şu fake kullanıyorum finisher'ı. Bam. Ve de finisher olduğu için şey yapıyoruz. Direkt öyle aldık, kilitledik herifi. 3'e kadar saydı ve loot bonus kazandık. John Cena'ya bak abi, o kaslar bende olsa bırak kanalı, ben şey yaparım. Şampiyonluğa katılırım lan. Vallahi adamdaki kasa bak abi. Beni abi kol kası var ya. Kol kası. O benim kadar. Harbi kol kası benim kadar. The Rock desen zaten efsane. John Sins'e benziyor. Harbi lan bak, The Rock var, John Sins'e benziyor lan. Bak. Şunu yapacağım öncelikle bu. Battle The Rock'la. Continue. Hadi bakalım. John Cena ile o herifi almaya çalışacağız. Hadi bakalım. John Cena adamdır beyler. Adam kaç yaşında şey yapıyor. Adam yaş 70 iş bitmemiş. Öyle diyeyim ben size. John Cena'dan yaşlı adam ama şey yani yaşlı dediğime bakmayın yani, öyle değil yani, o kadar da değil. Ve var ilk hamlede herife finisher çekebilirim. Direkt vallahi çektim. Herif kick yapabilir, eğer onları tutarsa kick yapabilir. Hadi yapma lütfen. Hadi be, yaptı. Kick yaptı. 2 2 2. Oha, herif bana resmen finisher yapacak. Abi herifteki şansa bak. Neyse şunu şöyle aşağı aldım. Şöyle bir vurdum. Herif de bana <laughs> vurdu. Ben de sana şöyle vurdum. Herif bana finisher çekecek. Yok, finisher değil bu. Abi ana. Esas finisher'ı açmak gerek. Finisher de galiba son canlı falan geliyor. Hemen bunu kullanayım. Hemen hemen. <clears throat> Ve bak bak şu omuz silkiyor ya, efsane. Şu hareket efsane işte. Hadi ayakta bir tane şöyle vuracağım. Abi şu John Cena var. Bizim Drak var ya. Bildiğiniz John Cena'ya benziyor. O kimdir bilirsiniz. Yani çoğunuz bilir. Abi herif bize yardırdı.
Şunu şöyle yapacağım. Bir vurdum. Abi herif bize az kaldı finisher çekecek hemen. Hiç acımam, hiç acımam, hiç. Şöyle. Omuz silkerek. Bye bye. Hatta hadi lan bir tane daha kullanak. Hemen hemen kalk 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 kalk. Hadi. Oha. <laughs> Bug'ı gördünüz mü? <laughs> Ok ok kullan. Bug'ı gördünüz mü? Efsaneydi. Hemen şunu da kullanıyorum. Ama az önceki bug var ya, efsaneydi ya. Adam bildiğiniz şeyin yaylar var ya orada kenarda. Onların arkasına geçti. Ne yapacak? Ne yapıyor lan bu? Oha. Ayağımı kıramazsın. Hadi hadi. Olmadı. Şunu şöyle yaptım ve escape attım. Hadi bir de böyle vurayım. Hadi bye bye. Hadi hadi. Hadi, hadi, hadi. Herif artık var şey yapamaz. Ne diye? Canı sıfır. Az önce yaptığımızda arkadaşlar canı bayağı vardı. Onun için şey olmadı. Öyle herif escape yapabildi. Kaçabildi. Bir yıldız aldık ama yine de efsane maçtı. Harbiden efsane maçtı. One time. Evet. Ondan kazandık. Bu arada o vitamin, onu size söyleyeyim yani o vitamin. Adamın kasını geçti. Yani zaten o normal bir, yani normal çalışarak o kas oluşmaz reis. İlla vitamin falan kullanman gerekir. B1, B2, B2, B2 abi. Ama ben onu giremem. Ben onu giremem. Normalden devam edelim. Battle. Hadi seçecek. Drak. Bizim Johnny Sins. Yok. Roman Reigns. Roman Reigns. <coughs> Roman Reigns çıkmak istedi. Yani bu arada sondaki Reg. Roman Reigns. Ama ben onu Reis diyeceğim. Roman Reigns. Abi bizim Roman Reigns'e bak. Herife bak ya. Gözünü seveyim. Ya bir bas git ya. 6 vurdu lan direkt şeyle kasla vurdu herif. Herif bize 30 vurdu. Abi burada şey yok. Varmış. Pardon. İkili vurdum 531. Sen kimsin oğlum? <laughs> Al. Abi utanmasam herifi fullleyeceğim, Allah çarpsın. Sen herifte 99 yan. Abi ben 3000 küsür şey var. Hadi be, keşke onu kullanaydım. Yani F çekti oğlum. Abi gözünü seveyim. O Roman'ı nasıl öyle yaptı? O Roman'a nasıl öyle yaptı? Ok. Hemen hemen hemen. One. Tekte. Tekte kurtuldum lan. Finisher değil. Finisher kırmızı olan. Artı olarak da şunu yapacağım. Kırmızıyı doldurmak için. Şöyle bir tane daha şey yaptım ve direkt kickledi. Ve direkt kick. Abi. Efsaneydi. Efsane. Bizim Roman Reigns var ya. Abi Roman Reigns'deki kas. Şöyle diyeyim. Herifin bir kası benim kadar. Abi hadi bir 3. Üçüncü kasayı da alacaktım. Altın kasayı da alacaktım ama alamadım be. Çok az kaldı. Roman Reigns ya. Harbi diyorum Reis. Şey falan boş verin. John Cena kim lan <laughs> Roman? Roman lan o Roman. Bir çaktım oturtur. Hadi go, hadi lan. Hadi sen kimsin? Hadi bakalım. Roman. Arkadaşlar ezan okun, ezan bit. Yani ezan bit aslında olsun ya. Okunsun hadi bakalım. Sesi kısacağım ben. Full kısmam gerekiyor. Ezan okunuyor çünkü. Herife neyle başladım? Finisher ne? Kırmızı. Red'le başlarım yani. Red ve mavi. <clears throat> Abi herife tekte yarı canını indirdim. Al bunu. Abi Roman Reigns vallahi bakın. Adama Roman Reigns diyorum. Roman Reigns. Abi herife direkt finisher. Direkt finisher. Abi yok, herifin kurtulma şansı bile yok. Direkt aldım yani. Roman harbi diyorum reis. Vallahi. Abi Roman'ın tipe bak yani. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Başka oyunlarda başka yerde görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.